İrem Derici'nin eski eşinden de bir atak gelmiş sabah sabah bütün magazinlerde bu vardı, daha doğrusu sosyal medyada gördüğüm magazinlerde. Eşi diyor ki bir paylaşım yapıyor. Kesin ben de aldatıldım diyor.
Aa.
Evet. Yani şimdi durdu durdu Rıza Esendemir bunu niye söyledi diye düşündüm. Çünkü dün burada İrem Derici'nin olayını konuştuk ki daha üstüne günlerce de konuşulacak bir şey. Sürekli bir karşı ataklar geliyor. Olay neydi? Belki de kaçırmışsınızdır. Ola ki olmuş ya. İrem Derici şu anki mevcut dansçı bir erkek arkadaşı var. Kendisinin de dansçısı aynı zamanda. Bu çocuğun 3 yıldır mı 5 yıldır mı ne süren bir ilişkisi var. Bir gün geliyor İrem Hanım armudun da sapı var diyerekten çocuktan hoşlandığını belli etmeye başlıyor. Daha sonrasında bunun için mücadeleler veriyor. Bu anlatımlar İrem Derici'nin kendi ağzından, kulaklarında duydun, şahitsin.
Evet. Evet, şahidim.
Hatta tekrar hatırlatalım isterseniz. Ve günün sonunda geldiğimiz noktada şu an ikisi sevgililer. Çocuk kız arkadaşını bırakmış, İrem Derici ile sevgili olmuş. Kız da bir video paylaşıyor. Diyor ki evet ben bildiğiniz terk edildim. Çünkü İrem Derici erkek arkadaşımı benden almak için uğraştı. Biz bunu da üstüne konuştuk, güldük, geçtik ama günün sonunda bunu başardı diyor. Ama diyor tek taraf değil diyor. İkisi de diyor hatalı diyor. İkisi de suçlu diyor. Kimseyi suçlamıyor yani. İki tarafın da suçlu olduğunu söylüyor. Tabii ortalık karıştı. Ardından işte her şeye rağmen seni seviyorumlar geldi falan. Bir de eski eşten bir atak geldi bugün üstüne. Kesin ben de aldatıldım diye. Ama yani bunu Rıza Bey düşünerek mi yazdı, neden yazdı bilmiyorum.
Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Esra? Şimdi dün biz bu habere o kadar şey olduk ki, konsantre olduk ki. Bir de şok yaşadık şeyin, İrem Derici'nin açıklamalarında. O kısmını hiç düşünemedik. Şey yaptık, kaçırdık o kısmını. İrem Derici zaten evliydi. Bu dansçı arkadaş da demek ki onlar evliyken de İrem Derici'nin dansçısıydı ki eski eşi böyle bir açıklama yapıyor. Biz o mu haklı, işte armutun sapı mıydı? Dansçının da gönlü varmış, yürümüştür. Sadece tek başına İrem Derici yapmamış diye konuları tartışırken o sıralar İrem Derici'nin evli olduğunu unuttuk. Bütün magazin programlarında ve sosyal medyada bu gündeme gelmedi. Eski eşi bunu gündeme getirdi. Ya dedi bir dakika dedi ya, o sırada biz evliydik. Demek ki ben de aldatıldım. Yani haklı. Zaman dilimine bakmak lazım. Dansçı kaç yıldır orada dans ediyor? Bu olaylar ne zaman başladı? <clears throat> O
Bu arada İrem Derici olayı ile ilgili sen şimdi onu yorumlarken alttan yazan bir izleyicimiz bana diyor ki Işın Karaca evliyken eşine evlenme teklif etmişti. Çok normal İrem'in yaptığı. Işın Karaca da diyor bu konuda açıkladı diyor. Evet, geçtiğimiz günlerde de böyle bir haberle gündeme gelmişti hatırlarsan.
gelmişti evet.
İrem Derici, Işın Karaca'nın eski eşine, şu an versek hiçbirinin almadığı eşi var ya, herkesin köşe bucak kaçtığı Sedat Bey'i o dönem işte hani evlenme teklif etmişti benle evliyken gibi açıklamalar olmuştu.
<laughs> Evet, evet.
Sonra aralarında bir yasal süreç onların da başladı. Bir de üstüne bu olay gelince tabii ki İrem Derici birazcık bence kan kaybediyor gibi geliyor bana.